Hem de 3500 lira ceza yazdılar bana, bunu niye yapıyorsun diye. Geldiler burada içeride yaptılar. Eyvallah.
Burada gel bir de şu şey gel.
65 yaşındakiler dışarı çıkamazdılar. Ben de içeri girdim, geldim. Ne yaparım, ne yaparım diye dedim, bir tane su dürbünü yapacağım dedim.
Bu büyük çark oradaki küçük çarkı çevirdiği zaman buradaki yapmış olduğu atıyorum 500 turu orada su.
33 metreden yükseklik var, 33 metre yukarıdan geliyor. 200'lük boruyla geliyor. 63'lüğe düşüyor. 63'lükten sonra taziyle buraya vuruyor. Buraya vurduğu zaman buradan 150 tur döndüğü zaman öbür taraftan 1500 oluyor. Ve 1500 devir antrenörü çalıştırıyor. 1500 devir antrenörde 220 net ceyran çıkıyor. Kaynak da yapıyor, buzdolabı çalıştırıyor, televizyon çalıştırıyor, hepsini yapıyor. 200 de lamba yakıyor. Bu koronadan dolayı 65 yaşlıları dışarı çıkmayacaksınız dediler. Ben de geldim buraya, girdim dükkana. Geldim buraya bir ispiral, bir tane kaynak makinesi. Ben ne yapacağım, bu boş duracağıma dedim bunları yapayım dedim.
Devletin memleketine bak.
Tuttum, geldim hurdadan, şuradan, buradan bu malzemeleri topladım. Kasnakları bir yerde yaptırdık, uydurdum. Bilyaları bir yerde uydurdum. Antrenörü bir yerden getirdim. Tuttum bu şeyi, teşkilatı buraya kurdum. Buraya kurunca bunun devrini nasıl bulacağım dedim. Buradan sonra bir baktım. 3 tane 4 tane kasnaktan geçirdim. Ön taraf 100 döndüğü zaman arka taraftaki antrenör tam 1500 dönüyor. 1500 döndüğü zaman dedim ben buradan bu suyu, şeyi buldum. Şimdi inşallah Allah kısmet ederse 200 tane lamba, 2 tane buzdolabı, bir televizyon ve bunun hepsini çalıştıracak. Şimdi bu elimdeki malzeme 200'lük boru. Yukarıdan geldiği zaman bu düşüreceğim, bunu 63'e düşürdüm. 63'e düşürünce bu 63'lükten aşağı yukarı 75 litre su geçecek. Yani buradan 75 litre su geçecek bu şeyden, bu borudan. 32 metre düşey var. Biz bunu oraya için deneme için bunu yaptık. Çalışıyor da. Şimdi ondan sonra bir tane daha kuruyorum. O da 3,5 kava. Bir tane daha hazırlıyorum başlayayım. O da aşağı yukarı 25 kavalık bir elektrik üreteceğim. İnşallah bunun üçünü de yapacağım. Yaşım müsaade şey ederse, ömrüm kafi gelirse. Yan taraflara 2 tane teker koydum. Bunlar ağırlık demiri olsun diye bunlara su dolduracağım. Bir döndüğü zaman hırsını kesmeyecek. Mesela elektrik orada buzdolabına taktığın zaman düşme olacak ama bu tekerler onun düşmesini şey yapma, engel.
He, engelleyecek.
Ha, bunların içi su dolacak.
Su dolacak, evet.
Su da olacak. Evet.
Çevir, hızlı çevir.
Yok bir şey olacak. Bunun devrini bulmak için tuttum. Şuraya büyük kasnak taktım. Kaçlık? 60'lık. 60'lık kasnak. Şöyle 50'lik kasnak. Bura 30, 23'lük kasnak. 22'lik kasnak. Ben bunun devrini nasıl bulacağım dedim. Tuttum buraya bir işaret koydum. Bunu bir sefer çevirdim. Ora 5 döndü. Bir daha yani iki katta ora 10 olmuş oluyor. Sonra öbür taraftan kasnağa göre ayarladım. Buraya 100 döndüğü zaman 1500 oluyor şey, antrenör. Bu da aşağı yukarı 3,5 hava üretecek. Hep malzemesi yarım. Ya şeyi de orada arka tarafı. Ha burada bunun şeyi burada. Makinenin şeyleri burada.
Kasnağımız.
Bu mesela bu şuna iki tane jant bağlayacağım. Ondan sonra bunu yukarıdan suyuna düşürdüğüm zaman bu çok hızlı dönecek. Bir döndüğü zaman 17 sefer dönüyor bu. Bu bir sefer döndüğü zaman bu 17 sefer dönecek.
Şu taraftan çevirsek suyun akar yönüne. Çevir tarafından. Suyun akar yönüne çevir.